Yeni bir günden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Biz şimdi Dalyan'a geldik. Yolda çok yağmur başladığı için bir süre arabada mahsur kaldık. Ama şu an yağmur dindi. Çok güzel bir hava var. Bu arada buraya, yani Muğla'ya gelip buraya gelmediyseniz mutlaka gelmeniz gerekiyor. Çok güzel, görmeniz gereken çok güzel doğal yerler var. Şimdi size göstereceğim birazcık manzarayı.
Yok, bilemez.
Burada mahsur mu kaldık şimdi?
Evet. Elif bir video çeksene. Yağmur yağıyor, Dalyan'a geldik. Mahsur kaldık, inemiyoruz diye. İçerik üretelim. İçerik insanlar daha çok böyle izler. Evet hadi. Hadi ben hazırım. Çek böyle.
Hayır ya, öyle içerik mi olur?
Ne var içerik olur tabii, her şey doğal yani.
İstemem öyle içerik.
Neden?
Rezil bir rüsva olur.
Ne rezili be, millet hırsızlık yapıyor. Her türlü vatan hainliğini yapıyor.
Ha, öyle çekiyorlar mı?
Ha. Eyvah, Elif videoyu alıyor galiba. El sallayın.
Hayda.
El sallayın.
Eyvah. Bunlar ne işe yarıyor? Yukarı kayıyor.
Ya yağmur başladı.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel yağmur.
Yağmurda ıslanmak bile çok güzel bence.
Evet. Yağmuru seviyorum. Yağmur kokusunu.
Evet.
Yağmurdan sonra toprak kokusunu, çimen kokusunu.
Hava hiç soğuk değil bir de.
Çok seviyorum.
Çok güzel. Burası Muğla'nın Ortaca ilçesine bağlı bir yer. Ee, tarihi çok eskilere dayanıyor. Mutlaka gelip görmeniz gereken bir yer. Çok güzel doğal güzellikleri, e, Kral Kaya mezarları var. Şimdi size orayı göstereyim. Bu görmüş olduğunuz Kral Kaya mezarları milattan önce dördüncü yüzyılda yapılmış. Ve Roma döneminde de kullanılmış.
Yağmur yağıyor ya. Buradan sonra bir koy yavrum babanla gidelim. Hmm.
Hmm.
Üstüme tuttu. Ben Migros'a girelim mi? Burada bekleyeceğimizden.
Yeni bir günden merhabalar. Ben Elif, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlog başlatayım dedim. Annemle beraber şimdi çarşıya çıktık. Bir tane kot pantolonum var. Onu terziye götüreceğiz. Ee, sonra bir yerlerde bir şeyler içeriz belki. Öyle şimdi yürüyoruz. Hava güzel dedik ama çok rüzgar var. Şimdi yürüyoruz. Bayağı rüzgar var. Hava güneşli ama henüz havalar tam anlamıyla ısınmadı. Ne zaman yaz gelecek acaba yani?
Evet Elif, rüzgarlı. Hava güzel bugün ama yine de biraz serin, serin var.
Evet. Bir de e, sağanak yağış falan geliyormuş. Bazı ilçelere de kar yağışı bekleniyor.
Evet.
Galiba bu ay böyle soğuk geçecek ya.
Ya kıştan kurtulamadık ya Elif.
Ben de soğukları hiç sevmiyorum. Annem de öyle.
Aynen, ben de hiç sevmem kış.
Biz yaz insanıyız. Ama sen kışın doğmuşsun anne.
Evet. Evet aynen.
<laughs>
Karlı bir kış günü yirmi sekiz Aralık'ta doğmuşum.
Ben tam yaz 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 kızıyım.
Evet.
sekiz Haziran.
sekiz Haziran. Aynen.
O yüzden ben benim için böyle hep yaz olsa hiç sıkılmam.
Evet.
Ay, aşırı rüzgar var ya. Şu an rüzgardan başım ağrıdı yine.
Şimdi Elif ilk önce terziye mi gidelim?
Aynen, önce terziye pantolonu bırakalım.
Evet. Sonra gezeriz biraz.
Sonra gezeriz, aynen dolaşırız.
Parka falan gideriz.
Evet.
Rüzgar var.
Evet benim de.
Eyvah, saçım düştü.
Biz şimdi yürüyelim.
Evet.
Tekrardan çekerim.
Güzel.
Ay çok güzel.
Bu S.
Harika durdu. Tam sana göre oldu Elif bu. Bence bunu al. Değil mi?
Yani.
Ay çok tatlı rengi. Elif.
Aslında turuncunun rengi de güzel ama bedeni L ya.
Evet, aynen. Bu tam sana göre.
Dur şunları da kapatayım.
Evet.
Nasıl oldu?
Güzel. Arkaya doğru bir git bakalım. Ha şöyle.
Böyle.
Çok güzel Elif. Kapatayım mı?
Aa, burada ayna var.
Video çalışıyor.
Video çalışıyor.
Deneyim mi?
Ver bana.
Ha şöyle. Orada da çek. Ay, çok güzel durdu değil mi? Rengi çok tatlı.
Evet, güzelmiş.
Evet.
S. Bir de şey atlet de var. Tam oldu aslında içinde.
Evet. Aynen. Evet.
Çıkarmadım.
Bir şey arayınca böyle bulunması
Bu da turuncusu.
pembe değil yani.
Sizce hangisi, yeşil mi turuncu mu? Şimdi parka geldik. Hava güzel olduğu için böyle dışarıda oturuyoruz. Ee, ben hamburger, annem köfte ekmek yiyeceğiz. Babama da paket yaptırdık burada.
Evet. Baban da geliyor biraz sonra.
Evet. Sonra terziye gideriz.
<laughs>
Oradan da eve geçeriz herhalde.